Şimdi bizden istediği on beşinci saniye. on beşinci saniye bulabilmemiz için de şu ifadenin integralini almamız gerekiyor. İntegralini aldığımız zaman da değişken değiştirmesi yapacağım ben. İntegral dördüncü dereceden ne olacak? T artı bir dt olacak. Ben t artı bire x üzeri dört diyorum. Bu durumda dt eşittir dört x küp dx gelecek. İntegrali açtık. T artı bir x üzeri dört demiştik. X geldi. dört x küp dx gelecek. Bunu integrali hesapladığımız zaman da ve değişken değiştirmeyi de yerine yazdığımız zaman dört bölü beş t artı birin beş bölü dördüncü kuvveti artı c gelecek. Bizden istediği, e, bulmamız gereken hesap bu olacak. Şimdi h sıfırı hesaplamaya çalışacağız. H sıfıra baktığımız zaman da onu da şu renkle gösterelim. Şu şekilde. Yani t gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda dört bölü beş, bir üzeri beş üzeri dörtten bir gelecek. Artı c sayısı şuradaki yüksekliğe eşit olması gerekiyor. E, balonun yerden yüksekliği on beş metreydi. Adamın boyu bir nokta sekizdi. Bu farkı aldığımız zaman da karşımıza e, çıkarttık. iki, on dört, on üç nokta iki gelecek. Ardından burayı iki ile çarptık. sekiz, C sayısını on iki nokta dört bulmuş olacağız. Bizden istediği yalnız t eşittir on beş anındaki yüksekliği. on beşi yazdığımız zaman da dört bölü beş çarpı şurada yerine yazıyoruz. T yerine on beş yazdık. on altı üzeri beş bölü dört artı C sayısı on iki virgül dört. Şu işlemi yaptığımız zaman da yirmi beş virgül altı bulacağız. Artı on iki virgül dört. Bunları topladığımız zaman da otuz sekizi bulmuş olacağız.